Ay keşke bir halk otobüsüyle gelmeseydik buraya kadar. Herkes eteklerime bastı.
Ya niye yapalım? Taksi ne kadar yazar buraya biliyor musun? Bir de almazlar ki bizim kaç kişiyiz ya taksi.
Ama böyle mi gelinir buraya yani?
Metin abi kapıda adam var, ne yapalım?
Merak etmeyin. Takip edin beni.
Bir saniye. İsim?
Delikanlı, benim ismini öyle 3 kuruşluk beyaz kağıt parçasına sığdıramazsınız. Şöyle kenara çekilin de asaletim ezmesin sizi.
İsim?
Delikanlı, benim ismimi öyle 3 kuruşluk beyaz bir kağıda yazmamış da olabilirler çünkü adımızı. Bir bak istiyorsan orada Leyla artı bir diye geçmesi lazım benim adım. Orada bir, yoksa çünkü biz Alp Bey'in arkadaşıyız. Tanıyor bizi çünkü arabasıyla falan bizi eve bıraktı hep.
Mecnun tamam abartma.
Nasıl yapalım?
Buyurun.
Ha, buyurun mu? Oh, tamam ya.
Hop hop. Nereye?
Ya ne demek nereye arkadaşım, onlar benim.
Davetiye?
Ya bırak, bunlar benim laflarım.
Hadi yürü git arkadaşım. Meşgul etme, işimiz var burada.
Başkan en azından şu broşürleri dağıtabilseydim.
Hadi yürü git.
Ben. Beni. Beni mi? Ya çok kötü bir ismiş biliyor musun? Çok kötü bir ismiş ben. Vallahi. Yalnız öyle de durulmaz orada. Biraz doldur orayı.
Bu gece pek çok konuğumuz yüksek dozda üzüm tüketeceğinden onları evine siz bırakacaksınız. Herhangi bir şeyde de göz önünde olun, bir yere ayrılmayın. Anlaşıldı mı? Bak bu manasız bakışlar hep karbonhidrattan. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Ha. <laughs> Güzel o zaman. Tamam. Hayatım biz içeri girelim. Misafirlerimiz beklemesin. <laughs> Bayıldım bu şapkalara.
Arkadaş bu ne ya? Biz buraya askerlik yapmaya mı geldik, şoförlük yapmaya mı geldik? Kadın her şeye avaz avaz bağırıyor ya. Adamda da çıt yok, takılmış peşine. O onu artık şey kafaya almış, artık adamı lal etmiş. Anladın mı? Ya öyle bir şey yap. Kadın şey çene bas maşallah çok acayip. Çay da vermez bunlar. Verseler iyiydi ya, soğuk.
Bu akşam buraya gelerek bizi onurlandıran tüm sevgili dostlarımıza, tüm asil arkadaşlarımıza, canım arkadaşlarıma, tek tek tek, tek tek, elbisenize bayıldım tatlım, çok güzel. Tek tek, ayrı ayrı.
O kimmiş ya? Hiç tanımadığım bir insan kendisi ya.
Ben de hiç bilmiyorum ki kim o.
Lütfen, burada önemli bir şey anlatıyoruz değil mi tatlım? Ha? <laughs> Aç kalmış yazık galiba.